Arkadaşlar merhaba. Bugün DİZAYN DORU KOMBİYE General HT-150 oda termostatını bağlama videosu çekiyorum. Aslında çok basit arkadaşlar. Şöyle bir köprü var. Aslında bu köprü şurada böyle bağlıydı. Şu şekilde bağlıydı. Köprüyü çıkarıyoruz arkadaşlar. Köprüye şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim pardon. Şuradaki kahverengi ile mavi artı ve eksi. Sağdakiler ise <clears throat> kombiye giden tetik kabloları. Bunların arası boşluk şekilde böyle bu şekilde. Bunda artı eksi yok zaten. Bu şekilde bağlıyoruz. Diğerini de bu şekilde artı ve eksi alarak bağlıyoruz. Ancak bunları yapmadan önce şartelleri kesinlikle elektrik şartelini indirmeliyiz. Birincisi. İkincisi DİZAYN DORU kombi kullanıcıları için ön kapağı açmak adına şurada iki tane vida var. Şu iki vidayı söktükten sonra yukarıdan, yani yukarıda onun bir tırnağı var göreceksiniz. Aşağıdan kaldırmak suretiyle yukarıya biraz kendinize doğru çekince çıkacak. Ardından bu da böyle öne eğilmesini istiyorsanız şu iki tane vidası var. Onları çıkartırsanız bu şekilde öne yatırabilirsiniz rahat çalışmak adına. Bu şekilde sonrasında talimatları okursanız zaten basılı tutmanız gerektiğini, anahtar tuşuna basılı tutmanız gerektiğini, o sırada yalnız vericisi şey olacak, kapalı olacak kalibrasyon yapmak için. Kapalıyken bunun kalibrasyon ayarında zaten bunu şeyden okursunuz, talimnameden. Bu şekilde arkadaşlar. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalıştım. Teşekkürler. Arkadaşlar yaptığımız işlerde en önemlisi ana şarteli. Ana şarteli kapatalım. Ondan sonra önce güvenlik. Şu şekilde göstereyim. Şu an ev 21 derece. Buradan ayarlayacağız. 22'ye geçirdiğim an çalışacak. Şu an çalışıyor arkadaşlar. Herkese kolay gelsin. Arkadaşlar topladım şu an. Son hali de bu şekilde. Şu an bakın. Ev 20, 22 derece yaklaşık. Kombiyi 19.5'ta şu an. Alacağım şimdi. 23 alacağım. Çalışacak.
Gördüğünüz yanıp sönüyor, çalışıyor şu anda. Herkese iyi günler. Ayrıca arkadaşlar elinizden gelmiyorsa böyle şeyleri direkt uygun doğalgaz firmasını ya da yetkili servisi arayarak yaptırabilirsiniz. Bugün ayın kaçıydı? 16'sı. 16 Ekim 2025'te ben bugün aradım. Bu oda termostatını bağlamak için benden şu şekilde fiyat verdi. 1500, 1700, 2000 lira dedi. Neye göre söylediğini bilmiyorum. Bu şekilde elinizden geliyorsa yapabilirsiniz. Herkese hayırlı günler. Dikkatli olmakta fayda var. Eğer bu videoyu görüp de yapmaya karar verirseniz bütün sorumluluk size aittir. Kolay gelsin, iyi çalışmalar. Ayrıca arkadaşlar söylemeyi unuttum. Termostatın ayarını yaparken ya da çalıştırırken kombide peteklerinizin açık olması lazım. Petek aydın ısıtmanızın açık olması lazım. Bazı modellerde kendisi çalıştırıp kendisi durduruyor. Bunda çalışıyor modunda görünüp yani kombiden çalışıyor gibi görünüp termostattan durduruyor. O şekilde yani sürekli çalışır modda görünecek. Ama siz termostattan tetik gönderdiğiniz zaman ya da ısıyı arttırdığınız zaman yanıp sönerek çalışmaya başlıyor ya da daha düşük derece getirdiğiniz zaman sabit yanıyor ama çalışmıyor bu şekilde. Bunu da unutmayalım.